İstiyorum hocam. Ne diyorsunuz diyeyim artık, ne diyeyim yani.
Valla e, çok güzel sordun. Ne diyelim artık yani. E, ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi ortada bir gerçek var. E, Hakan Fidan ne dedi? Olur mu öyle şey dedi. Biz yaptık dedi.
Ya
Hatta arabasına bindi. O cara şeyle gezdi filan falan. Biz yaptık dedi. Üç gün sonra ya dedi bizi dinlemiyorlar galiba, bir şeyler oluyor dedi. O zaten biliyordu onu. Ya Hakan Fidan'ın yani e, arkadaşlarının ona söylememesi mümkün mü?
bilmemesi mümkün mü diyorsunuz?
Dolayısıyla orada zaten maalesef atı alan Üsküdar'ı geçti. Ne dersen de o Y P G'yi, Suriye Demokratik Güçlerini Amerika Birleşik Devletleri yıllardır destekledi. Hatta belki gereğinde bizle mücadele edecek kadar bile e, doyu şey yaptı, güçlendirdi. Şimdi işte Şam istedi, ver bak ve gelelim gelmeyelim falan falan. Sonunda ne anlaştılar, karar verdiler. Bir anlamda özerkliği kabul ettiler. Onlar vermeyecek ama bir şekilde bir özerkliği olacak. Şimdi buraya yazık, askerlerimizi gönderdin, göndermedin. Ee, hatırla, İdlib miydi? İdlib'de de hadi askerler gidin bu şeyleri kurtarın dendi. Ee, neydi o? İşte El Nusra'yı falan kurtarın dedi.
F T şey, şey.
Ruslar bombaladı. Kaç tane askerimiz şehit oldu. Burada onları söylemek yasaklandı. Ve ölenlere de Allah rahmet eylesin ne yapalım yani dendi. Askerlikte bu vardır diye. E, Dem de şeyde onlara genç cesetler dedi ve Türkiye gitti. O yüzden ben bu tezkerenin geçmesinin çok net söylüyorum. Hukuken hiçbir şeyi yoktur. Siyaseten de yoktur. Ama işte dostlar alışverişte görsün diye bu yapılmıştır. E, ama K K T C için bir tek şey söyleyeceğim. Hep konuşuyoruz. Ben hep söylüyorum. Ya Türk milletinin şu dayandığı, çoğunluğunun şu yirmi iki senedir, yirmi üç senedir dayandığı, artık gençleri gülemez, öğretmenleri şey yapamaz, emeklileri yaşayamaz, işçileri, bir takım sendikacıları yaşayamaz bir ülkede. Şimdi birazdan anlatacak şeyde bu arada, yani bunun ekonomik temellerini. Bir ülkede kimse yaşayamaz diyordum. Maalesef K K T C'ye de aynısını yapmaya çalıştı. Bunu yapacaksın. Öğretmenini ben atıyorum. Böyle olacak. Ersin gel buraya, böyle yapacaksın diye ve K K T C'de Türkiye'nin milletvekili gönderdiği.
Hocam bir cümle rica edeceğim sizden. Ee, özür dilerim araya girdim ama e, şimdi Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan Ersin Tatar'a verdiği desteği biliyoruz ama gene de bir kutlama mesajı yayınladı Bahçeli'nin aksine.
Tabii tabii tabii. Tabii. Tabii.
Bunu ben artık sorgulamak istemiyorum, bu iyi polis kötü polis olayını ama e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de kaybettiğini söylemek mümkün mü?
Yüzde yüz.
doksan dokuz bile değil. Yüzde yüz. Mesut Özil'inden bilmem nesine kadar, e, neydi Soylu'suna kadar gönderdiler. Kaybetti ama kaybetmesinin nedeni, ben de umarım, evet doğru artık yeter dediler. Dayanmadılar artık yeter. Çünkü yürüdüler falan biliyorsun. Ama inşallah e, tü oradaki Türklerin yıllarca neler çektiler orada. Yıllarca e, yetmiş dörtte e, kurtuldular. Biz bunu hep kullandık. Biz sizi kurtardık. Sizi biz kurtardık, ölmüştünüz dedik maalesef. Onlarda da inşallah bu durumun son derece tersine dönüp Güney Kıbrıs'ın hepsinin yerine geçeceği bir sisteme ulaşması sonucunu doğurmaz inşallah. Türkiye bu iktidardan bir an önce bunu gönderir ve yeni gelen iktidar inşallah bu yanlışı dostlarına karşı, Türkler, diğer Türklere karşı yapmaz ve bir K T C veya şey oradaki Türkler varlığı ilelebet kalır orada.